Sana buraya bazı şeyler koyuyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar, okursun. Olmazsa da olsun, bir zarar yok. Burada dursun. Şuraya bir cümle koydum. Bırak acımızı birileri duysun. Hem zaten şiir niye var? Dünyanın acısını başkaları da duysun acı mıhlanıp bir kalpte durmasın. Ortada dursun. Olur ya biri elini alır, okşar, bir alnından öper. Az unutursun. Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canı sıkılırsa arada onlarla konuşursun. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuyor bazı akşamlar. Isınırsın. Buraya bir inanç, bir inat koydum. Tut ki unutun. Tekrar bak. O inat neyse sen olsun. Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu. Zorlanırsa nefesin unutma. Ciğer kendini en çabuk onların organ. Vallahi bak, aklında bulursun. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir, belki birazdan uzanıp dokunursun. Buraya bir ayna koydum. Arada önüne geç bak. Sen şahane bir okursun. Mesai saatlerinde çaktırmadan şiir okursun. Ne olacak ki? bırak patronlar seni kovsun. Burada bir tutam sabır var. Kendiminkinden kopardım bir parça. Ben de çok boldur. Lazım oldukça ya sabır, yağ sabır dokunursun. Burada güzel çaylar var. Bu aralar senin için çok önemli. Bitki çayları, kış çayları, şuruplar, kompostolar. Demlersin. Maksat midene dostluk olsun. Şuraya YouTube'dan müzikler bah dinle falan koydum. Ama müzik konusunda sen benden daha iyisin. Koklayıp buluyorsun. Buraya bir silkin totu koydum. Kırk dert bir arada canın yandı. Kırkına birden deva olsun.